Bu konuyla alakalı aslında bir video çekme fikri yoktu kafamda. Çünkü TikTok'u hani biraz daha artık böyle eğlence, mizahi bilmem ne gibi kullanmaya karar verdim. Çünkü yani ciddi bir şey konuştuğum zaman, hani ciddi bir konuda fikrimi beyan ettiğim zaman kelimelerimi seçemiyorum. TikTok videomu banlıyor. Ama bu konu konuşulması gereken bir konu bence. Yani özellikle bu tweet karşıma çıkınca yani çekmek istedim bu videoyu. Bu arada hani Doğukan Güngör'ün şahsına yönelik bir şey değil kesinlikle. Bu sadece bir örnek. Önce konuşacağım konuyu direkt göstermek istiyorum.
Bugün diplomanın iptali falan umurumda değil yani. Çok önemli ama esas umurumda olan ne biliyor musunuz? Artık bu ülkede herkesin kazanılmış tüm hakları tehlike altındadır. Bu ülkede, bu toplumun herkesin kazandığı tüm hakları tehlike altındadır. Ve bu akıl bu milleti gerçekten tehdit eden bir akıla dönüşmüştür. Herkesin elinden her şeyi alabilirler. Malını, mülkünü, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, seçilme hakkı, seçme hakkı, her şeyi elinizden alabilirler.
Büyük ihtimalle kendisi bu konu hakkında bir tweet attı ama hani o kadar anlaşılmıyor ki. Setle mi alakalı acaba? Ne olmuş gibi mentionlar var altında. Bu arada sinirlendiğim başka bir konu da birçok insan artık hani şey böyle gündemle hiçbir alakası yok. Sadece televizyon dizileri, işte Twitter'da, TikTok'ta, sosyal medyada dönen geyikler, hani <laughs> nasıl diyeyim, ot gibi yaşayan bir sürü insan var. Yani maalesef biz bir Norveç değiliz. Yani ben siyaset ilgimi çekmiyor, siyasetle ilgilenmiyorum, politika yapacak bir konuda değil hiç kimse bizim ülkemizde. Maalesef yani istersin istemezsin her şey politik. Yani mecbursun siyasetin içinde olmaya, mecbursun o siyaseti görmeye. Ama hani yani Ekrem İmamoğlu'nun hani Cumhurbaşkanı aday adayının diploması hukuksuzca iptal ediliyor ve kimsenin haberi yok, kimsenin umurunda değil. Daha da kötüsü haberi olanlar da hani bunu mizah malzemesi olarak paylaşıyor. Twitter'da hani goy goy yapılmaya başlanmış bile. Bu goy goy yapılacak bir hukuksuzluk değil bence. Bence hiçbir hukuksuzlukla goy goy yapılmaması gerekiyor. Ki ben de yapıyorum çünkü artık alıştık. Ama hani bence bu artık bir tepki gösterilmesi gerekiyor. Aman her zaman bizim ülkemizde olan bir şey deyip bunu normalleştirip goy goyunu yapıp hayatımıza devam etmememiz gerekiyor bence. Ve bu konuda hani ünlü isimlerin, oyuncular, futbolcular, influencerlar, şarkıcılar, artık aklınıza kim geliyorsa yani bu ülkede insanların desteğini alıp, sevgisini alıp para kazanan herkesten bahsediyorum. Bir şeylere ya tepki vermeyin, tamam susun, zaten susmanıza da alıştık da, ya da düzgün tepki verin. Yani dediğim gibi bakın bu Doğukan Güngör üzerinde değil, sadece tweet'i bir örnek. Ama de verecekseniz de bir tepki, gerçekten bir tepki verin. Yani en azından ben bu şekilde tepkiler görmek istiyorum birçok ünlü isimden artık. Çünkü oyuncu olsun, influencer olsun hani vesaire ünlü isimlerin fikirleri takipçilerini etkileyebiliyor. Yani bence bu çok saçma açıkçası. Yani sevdiğim bir oyuncunun bir konuda ne düşündüğü benim için çok şey değil o kadar. <laughs> Beni etkilemez yani. Ama ülkemizde bu etkileyici bir unsur. Hani insanları etkileme gücüne sahipsiniz. İnsanlarda bir farkındalık uyandırma gücüne sahipsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ülkede artık bunu da yapmazlar, bu da olmaz denilebilecek bence hiçbir şey yok. Her şey yapılabilir Ekrem İmamoğlu'nun söylediği gibi. İnsanlar biraz da başı derde girsin istemiyor. Aman bana bir şey olmasın diye ama artık hani sesinizi çıkarmasanız da size bir şey olabilir noktasındayız bence. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. İnsanları etkileme gücüne sahip olan kişilerin de birazcık ses çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde hani neye hitaben söylediği belli olmayan pasif cümlelerle olmaz bu iş. Dediğim gibi tekrar <laughs> şey yani Doğukan Güngör'e karşı bir linç olarak değil. Yani kendisi sadece bir örnek yani diğer birçok ünlüde de aynı şekilde görüyoruz. Çoğu ses bile çıkarmıyor. En azından Doğukan Bey tweet atmış. <laughs> Ama yani bilmiyorum, böyle olmaz.